Selamlar, ben Umut. Beni biliyorsunuzdur. Bugün sizlerle birlikte Ömer Alper'i bir kez daha eleştireceğiz. Evet. Evet, biliyorsunuzdur bu adamı zamanında eleştirmiştim. Pekala, bu adam neden böyle yapıyor, durdu mu? Hayır abi, durmadı. Mesela birisi diyor ki yok ben onun kanalını ekledim. Ebenin ikisini çek ekledin kanka. Ebeni ekledin oğlum yara. Lan adam adamın kanalı çalınmamış bile. Her neyse. Zaten çalınmasını da istemem yani. Ha bir de Ömer Alper'i boş verin. Abi Ömer Alper'den daha salak ya da daha mal bir adam buldum. Abi görseniz var ya ellerinden gider. O kadar tehlikeli abi. Lan tehlikenin de tehlikesi. Vallahi lan. Onu geçtim, bunu geçtim. Onu geçtim, bunu geçtim. Onu geç, bunu geç. Ne alaka? Diyecek kadar mal abi. Ömer Alper abi. Ömer Alper'den bile daha saçma ya da daha aptal bir insan var. Her neyse, şu TikTok dilenciliğini biliyorsunuzdur bence. Şu TikTok dilenciliğini biliyorsunuzdur. Adamlar zaten özürlü gibi davranıyor. Adam anlatmaya hiç gerek yok. Zaten Emin Deniz'i biliyorsunuzdur. Emin Deniz kimdir? Ve memleketine. Memleketi Asya'nın ebesi, neyse. Dalga geçecek bir durum değil. Adam var ya, adamı zaten birazdan bir, birkaç videosunu göstereceğim. Adam ben adam mıyım diye videolar yapıyor. Kaç yaşına gelmişsin? Şu yaptığın videolara bak. Birazdan göstereceğim videolarını. Yani öyle desek olmayacak değil mi? Hani dedim, bunu dedim, hayır. Bu adam depremden bile prim kasacak kadar adam yani. Bak adam diyorum. Bir şey demiyorum bak, adam adam diyor. Adam diyoruz adam. Vallahi çok tehlikeli bir şey. Adam zaten primlerin de primcisi oğlum. Adam zaten primlerin primcisi. Onu geç, bunu geçin. Adam nasıl bir adamsa artık onu boş verin. Bak şimdi bu zamana kadar gördüğünüz bütün TikTok dilencilerin kralı. Her neyse videosunu size bir göstereyim, ardından konuşalım.
Abla okula başlayacağım da bunların fiyatı ne kadar? Bırak onları bırak. Onlar sana göre değil. Onları sen alamazsın, anlıyor musun? Beni ağlattın. Seni anneme söyleyeceğim. Aa! <laughs> <laughs> Söylersen söyle. Söylersen söyle. Bir saat sonra. Hanımefendi, siz benim oğluma neden bağırdınız? Neden bağırdın oğluma? Neden bağırdın? <laughs> Hanımefendi, sizin oğlunuz sapık, sapık, sapık. Bana taciz etti. Hemen buradan gitmezseniz polisi arıyorum. Polisi, polisi. He. Tamam tamam, polisi aramayın. Benim oğlum daha ergen de. Üf, oğlum sen ne yaptın yine?
Kim ne der?
Zaten anlatmaya hiç gerek yok. Gördüğünüz gibi adam böyle hareketler yapıyor. Ha bir de Enes, bir de görünmez adamla savaşmak nasıl bir akım olduysa adam Enes Batur'la savaştım diyor, kendisini dövüyor. Lan bir de Serdar diye bir tane adam var. Onun da eleştirisi gelecek. Siz rahat olun. Bu arada pazar günü ara vermeye başlayacağım. E, çünkü neden olmasın? Her neyse. Yani Ömer Alper geç. Ben niye Ömer Alper'den bahsediyorum? Başka birisini eleştiriyorsun. Neyse, Ömer Alper'i boş ver. Abi bu adam nasıl bir adam? Merak ettim. Kardeşim, insan ya annem baban ebeveynler size sesleniyor. Çocuğunuz YouTuber olduğu zaman neler yapıyor bunu bakın ya. Aa, siz ebeveynsiniz, buna bir bakmanız gerek. O çocuğunuz ne yapıyor, ne ediyor, onu düşünün. Aa, ne yapacağınız ya çocuk? Çocuk zaten kendinden hayrı biliyor. Çektiği videolar essallah inşallah olacak kadar bir şey. Ya dediğim gibi gibi aslında Emin Deniz nasıl bir adam, nasıl bir şey abi, delireceksiniz, vallahi delireceksiniz. O kadar değil, bak söyleyeyim, o kadar bile değil. Onu geçtim. Adam nasıl birisiyse artık onu düşünün. Zaten az önce videosunu gördünüz. Şimdi sıradaki videosuna geçelim adamın. Abi adam sıradaki videosu gelsin.
Arkadaşlar şu anda Enes Batur evime geldi ve benimle kavga etmek istiyormuş. Şimdi sizinle birlikte Enes Batur'la kavga edeceğim. İyi izleyin, iyi izleyin. Evet şimdi geldi arkadaşlar. Oğlum sen kime meydan okuyorsun? Lan bana meydan okuma! Enes! Ah! Allah! Ah! Arkadaşlar Enes Batur'la kavga ettim. Şimdi Enes Batur gidiyor. Eğer bu videoya iki bin like gelirse iki saat sonra Enes Batur'la yine kavga edeceğim ve gerçek bu sefer canlı yayın yapacağız bunu. Hemen beğeni şöyle.
Görüyorsunuz, anlatmaya hiç gerek yok. Ben onu geç. Abi sen koskocaman adamsın. Niye böyle hareketler yapıyorsun ki? Ya böyle hareketler yapmaya ne gerek var? Onu düşün yani. Böyle hareketler yaparak ne olacak, ne geçecek? Gerçekten para için kendinizi yerden yere atıyorsunuz ya. Özellikle bu Emin Deniz için. Oğlum TikTok'un kralı mısın, şeyi misin belli değil ya da TikTok dilencileri var. Onlardan bile daha betersin lan. Lan sen TikTok dilenciliğinin tam kralısın. Yalan yok harbiden. Harbiden çok saçma. Mesela aileniz bir şeye bakar değil mi? Mesela ne yapıyor? Benim oğlum ne yapıyor? Ne diyor? Ne, ne sıçıyor? Ne yiyor? Onu bir düşünsün. Ya da e, YouTuber'sa eğer, yani YouTuber'sa, TikTokçuysa sıkıntımız yok. Aga onda sıkıntı yok. Oğlum, olay burada. Saçma sapan hareketlerle. Zaten benim de demek istediğim olay bu. Mesela sen. Sen neden öyle bir şey yaparsın? Ha onu geç, bunu geçtim. Böyle hareketler yaparak ne düşünüyorsun? Ben onu merak ettim. Harbiden böyle hareketler yap neden yapıyorsun? Ya ben onu geçtim, şunu geçtim diyorum. Onu da değil, adam tam neyse artık. Adamı bir psikoloğa götürün Allah razısı için. Abicim bir psikoloğa falan görün en iyisi. <sighs> Neyse. Diyoruz olmuyor. E nesin abicim sen örgü. Abi nesin <laughs> nesin? Her neyse videomuz bu kadardı.